Herkese merhaba, iyi günler, mutlu günler, mutlu bir hafta sonu dilerim. Babamla birlikte yayındayız. Baba merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyisin umarım.
Sağ ol, iyiyim. Sen de iyisin.
Sağ ol. Maçları izliyorsun cumartesi akşamı.
Evet, evet. Evet.
Trabzonspor, daha doğrusu Mersin'de Hatayspor Trabzonspor maçı Mersin'de
Hatay 1-0 önde.
Spor 1-0 önde kapattı Mane'nin golüyle ilk yarıyı.
Evet.
Dolayısıyla ilk yarılar bitti. Biz de devre arasında sizlerle birlikte olmaya karar verdik ve önemli bilgiler aktaracağız babamla birlikte. Nasıl buldun? Trabzonspor galiba o maçı takip ediyorsun.
Evet. İkisine de bakıyorum ara ara. Kayseri de 1-0 önde.
Hı-hı.
Başakşehir karşısında.
Evet.
Deplasmanda.
Kayseri enteresan puana ihtiyacı vardı ve Başakşehir Rapid Wien mağlubiyetinden sonra yorgun çıktı belki. Kayseri'de tabii bir teknik direktör değişikliği var.
Evet.
Burak Yılmaz istifa etti ve Sinan Kaloğlu göreve geldi. Fakat antrenör bu akşam takımın başında Kayserispor'da Sinan hafta başından itibaren takımı çalıştırmaya başlayacak.
Evet.
Ben yeteneklerine çok güveniyorum. Çok başarılı bir teknik direktör. Eğitimini aldı, hem de yurt dışında aldı, üst düzey futbol oynadı vesaire. Ben Sinan Kaloğlu'nun çok başarılı bir teknik direktör olacağını ve Kayserispor'u iyi noktaya getireceğini düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde.
Umarım öyle olur.
Trabzonspor nasıl? Vasat bir ilk yarımı geçirdi.
Valla vasat bir ilk yarı geçiriyor. Her zamanki gibi Trabzonspor. Zaten şeyde Hatayspor'da 18 dışından vurdu. Gol oldu. Ama Aboubakar Hatayspor'da pek işe Aboubakar bitmiş gibi gözüküyor bana ya.
Hı-hı. Aboubakar bitmiş mi?
Ya çok
Yani Beşiktaş onu ısrarla göndermek istedi. Boşuna değil gönderme. Hatta maaşının belli 3'te 2'sini vererek gönderdi Hatay'a. Aboubakar'ın toparlaması zor.
evet evet. Çok kötü Aboubakar.
Evet. Şimdi şöyle takipçilerimiz de çoğalana kadar mesajları okuyalım. Can diyor ki abi bir aydır sakatlığımdan dolayı evden çıkamıyorum. Seni ve babayı görünce neşeleniyorum diyor. İyi ki varsınız demiş. Eksik olma, sen de iyi ki varsın Can. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar baba ol diyor Ahmet Özkaya.
Teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar. Öner Gökçe hoş geldin.
İyi akşamlar.
Okan Buruk'un yarın puan kaybı olursa hafta içi gönderilmesi konuşulabilir diyor. Bunu konuşacağız. Bu yayınımızın temalarından bir tanesi bu. Selamlar. Bu takım toparlanacak mı? Bir de sağ bek var. Bizim altyapıdan oynayabilir mi diyor. Şu an itibariyle genç oyuncuların çok fazla şans bulacağını sanmıyorum. Utku Daha doğrusu evet, Utku'nun bu mesajı varmış sağ bekle ilgili olarak. Arif Yerbuz iyi akşamlar, iyi yayınlar Özgür Bey. Başarılarının devamını dilerim demiş. Eksik olmayın Arif Bey. Teşekkür ederim. Selamlar Mesut. Çok teşekkür ederim. Mesajlar geldikçe okuyacağız. Şimdi ben Galatasaray'la ilgili bazı bilgilere sahibim. Bunları aktarmadan önce iki tane yorum yapacağım. Bir tanesi Beşiktaş'la ilgili. Bir diğeri de Fenerbahçe ile ilgili. Beşiktaş Avrupa maçlarında aslında ligdeki görüntünün ne kadar da şaşırtıcı, daha doğrusu aldatıcı olduğunu gösterdi bize. Çünkü hızlı, organizasyonu yüksek takımlar karşısında Beşiktaş bocalıyor. Farklı mağlubiyetlere maruz kalıyor. Ajax, son olarak Eintracht Frankfurt. Gerçi istatistiklerde Beşiktaş Eintracht Frankfurt'tan daha iyi gözüküyor ama şöyle bir gerçeklik var. Eintracht Frankfurt gerçek performansını yansıtmadı ve rölantiye alarak oynadı. Sonucu da aldı gitti. Dolayısıyla böyle çok çabuk büyütmemek lazım. Türkiye'de çok kısa zaman aralıkları içinde birbirine taban tabana zıt yorumlar yapılıyor. Şimdiden Beşiktaş'ı ligin şampiyonu ilan ettiler ama Beşiktaş'ta çok ciddi yapısal defansif problemler var. Orta saha ile defans arasında bağlantı kurmakta zorlanıyorlar. Ön bölgede Türkiye'de iş yapabilecek bazı oyuncular var. İşte Immobile atıyor ama Immobile'yi Avrupa'ya koyduğunuzda Ajax'lı stoperlerin arasında kaybolup gidiyor. İşte Eintracht Frankfurt karşısında hiçbir şey yapamıyor vesaire. Dolayısıyla aynı şey Rafa Silva için de geçerli. Biz Beşiktaş'ın gerçek gücünü zorluk derecesi yüksek maçlarda test edeceğiz. Bunu daha önce de söylemiştim ve bize aslında Beşiktaş'ın oyununda da çok ciddi zaaflar olduğu, teknik direktörün de oyunu değiştirmek adına bir ikinci planının olmadığını gösteriyor. İkinci yorumu Fenerbahçe ile ilgili. Fenerbahçe bence kötü oynuyor. Fenerbahçe'de belli bazı oyuncular var, ön bölgede iş yapabilecek oyuncular ama teknik direktör Mourinho'nun bir planı yok. Mourinho ikinci bir planı devreye sokmuyor. Belli oyuncuların bireysel yeteneğine dayalı olarak gidiyor. Eğer Fenerbahçe'de bu sezon kaleci Livakovic formda olmasaydı ki son derece net 13 tane kurtarış var son 6-7 resmi maçta. Eğer formda olmasaydı Fenerbahçe çok puan kaybederdi. Dolayısıyla Fenerbahçe'de de işler iyi gitmiyor. Şimdi Galatasaray niye böyle? Galatasaray kötü, Galatasaray'da radikal değişiklikler olacak şeklinde haberler, yorumlar yapılıyor. Ama Galatasaray'ın rakiplerinde de çok ciddi problemler var. Bence bunlar göz ardı ediliyor. Benim yorumum bu. Bilmem ne dersin baba?
Vallahi doğru yani. Her iki takımda da hem Beşiktaş'ta hem Fenerbahçe'de oldu bitti. Ben söylüyorum zaten defans zafiyeti falan var. İşte Galatasaray'da da bir hastalık oluştu. Önceden ilk yarıda skor alıyor, ondan sonra duruyor, koşmuyorlar. Galatasaray'da futbolcular koşmuyor, mücadele etmiyor. Mücadele etmezseniz maçı kazanmanız mümkün değil ki yani. Galatasaray'da da böyle bir hastalık var.
Baba sana bir soru soracağım.
Onları bir an önce düzeltmeleri gerekiyor.
Ben Okan Buruk'un eleştiriye açık bir teknik heyet performansı gösterdiğini düşünüyorum. Ama Riga gibi bir takım karşısında Okan Buruk'un yapabileceği çok fazla bir şey yoktu. Sahadaki oyuncular yapmalıydı, reaksiyon göstermeliydi. Bir şekilde maçı çözmeliydiler. Dolayısıyla ben faturanın büyük bir bölümünün sahada oynayan oyunculara kesilmesi gerektiğini düşünüyorum. Riga maçı için. Kasımpaşa maçı ayrı.
Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Yani koşmadılar ki, mücadele etmedi. Koşacaklar. Topu kovalayacaklar. Yani isteyecekler maçı, isteyecekler. Herhalde Rigas'ı birazcık hafife aldılar. Nasıl olsa biz bu maçı alırız diye düşündüler.
Evet, nasıl olsa kazanırız.
Ondan sonra da sonuç öyle olmadı.
Evet. Şimdi Icardi ile ilgili benim yorumum şu, bilmiyorum katılır mısın? Icardi doğru koşu yolları bulan, doğru koşular yapan, pas attığınız zaman, topla buluşturduğunuz zaman 3 tane topla buluşuyorsa bunlardan en azından bir tanesini, çoğunlukla 2 tanesini ama en azından bir tanesini gol yapan bir futbolcu. Dolayısıyla Icardi'den Osimhen'in gibi oynamasını bekleyemezsiniz. Osimhen farklı bir santrfor. Osimhen geriye gelir, topla ilerler, birebir mücadeleye girer, rakibe baskı yapar, top alır, uzaktan vurur. 30 metreden vurur, 40 metreden vurur. Icardi böyle değil. Icardi zekasıyla daha çok oynayan ve doğru koşu yollarına giden bir oyuncu. Onu topla buluşturacaksınız. O hareketlendiği zaman anlayacaksınız. Zamanında offside'e düşmeden pası atacaksınız. Dolayısıyla Icardi ile ilgili eleştiri yaparken bu gerçeği göz önünde bulundurmak lazım. Icardi bundan sonra yedek kalır. Icardi Osimhen'in gölgesinde kalıyor. Icardi şu anda en formsuz oyuncu yorumlarına katılmıyorum. Icardi kötü oynamıyor bence. Yani Icardi topla buluşturulduğu zaman etkili olur. Onun oyun karakterine bakmak lazım. Icardi'yi besleyebilecek bir ön bölge organizasyonu yok Galatasaray'da. Benim yorumum bu.
Ya Icardi'nin klası tartışılmaz. Yani iyi oynaması için illa da gol atması gerekmiyor ki. Arkadaşlarını rahatlatıyorsa, onlara alan açıyorsa bu da yeterli ki Icardi bunu yapıyor.
Evet. Bugün Galatasaray'ın 119. kuruluş yıl dönümü törenleri vardı Galatasaray Lisesi'nde ve Ali Sami Yen Galatasaray'ın kurucusu mezarı başında anıldı bir kez daha, Galatasaraylı yöneticiler gitti. Arkasından da Süleyman Seba'nın, Beşiktaş'ın onursal başkanının mezarı da çok yakın Zincirlikuyu'da Ali Sami Yen'in mezarına. Ona da ziyarette bulundu Galatasaraylı yetkililer. Bu son derece anlamlı. Beşiktaş tribünlerinde, Fenerbahçe tribünlerinde Ali Sami Yen'e galis küfürler edilirken geçen sezon Galatasaray doğru olanı yapıyor bence. Rakiplerinin değerlerine de saygı duyuyor.
Tabii olması gereken o zaten.
Evet.
Olması gereken o.
Okan Buruk'la ilgili çok fazla eleştiri var. İşte Okan Buruk yanlış tercihler yapıyor, takımı doğru hazırlayamıyor diye. Ben oyuna müdahale açısından ve bazı maçlarda özellikle de Kasımpaşa maçında oyuncu tercihleri açısından eleştirilmesi gerektiğini düşünüyorum ama şu an itibariyle Okan Buruk'u tartışmak, bir de üstüne üstlük Fatih Terim sözlerini çıkartmak yanlış, bu Galatasaray'a zarar verir. Bu aşamada bir teknik direktör değişikliği Galatasaray'a hayır getirmez. Ki sezon başında maalesef buna benzer aksamalar oluyor. Young Boys maçı çok büyük hayal kırıklığı. Son Riga maçı gerçekten bir utanç. Ama bunu unutturabilecek bence teknik direktör meziyetine sahip Okan Buruk yarınki Alanya maçı ile birlikte Galatasaray'a birazcık daha şans tanımamız lazım. Kredisi olduğunu düşünüyorum. Şimdiden tartışmaya açılmamalı.
Evet. Bence de öyle.
Osimhen'le ilgili bilgi şu. Osimhen'in biliyorsun sağ üst adresinde bir sorun vardı. O yüzden riske edilmedi. Osimhen yarın eğer iyi hissederse sabah saatlerinde bir testi var. Bu testte iyi hissederse Alanyaspor maçında oynayacak ki ben eğer oynarsa çift forvetli sistemde Galatasaray Kasımpaşa maçının ilk 40 dakikasında oynadığı gibi oynarsa bu ligin üzerinden buldozer gibi dümdüz geçer diye düşünüyorum. Osimhen'le ilgili karar yarın verilecek. Yani şu dakika itibariyle oynamaz ya da oynar diyemeyiz.
Evet. <clears throat>
Ben stoperde Abdülkerim Bardakçı'nın aksadığını düşünüyorum. Çok ağır. Bir. İkincisi pozisyon hatası yapıyor. Bu solda oynayan Jakobs'u bozuyor. Sağda kim oynarsa işte Jelert, Kaan Ayhan ya da Barış Alper onu da bozuyor. Ve partneri olan diğer stoperi de zor durumda bırakıyor. Şimdi neden sürekli Abdülkerim'i tercih ediyor? Bir yerli oyuncu olması nedeniyle canla başla oynuyor. İkinci sol ayağıyla oynuyor. Sol ayağıyla oynayan bir stoperi sağ ayakta oynayan bir stoperle eşleştirdiğiniz zaman verim alınabilir diye düşünüyor Okan Buruk. Çok da haksız değil. Çünkü Nelsson da sağ ayağıyla oynuyor. Davinson da sağ ayağıyla oynuyor. İkisi oynadığında solda kalan birazcık daha zorlanıyor. Genelde de Sanchez oluyor bu. Ama Okan Buruk'un düşüncesine göre Abdülkerim çok daha makul bir eşleşme oluyor bu bahsettiğim sol ayak meselesinden dolayı. Fakat ben Abdülkerim'in sol ayakta da oynasa, iki ayağını da kullansa bu noktada biraz dinlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Göz ardı edilen şey Abdülkerim'in gerçekten formsuz olduğu gerçeği. O bakımdan ben birazcık da bundan sonraki aşamada Nelsson Davinson Sanchez ikilisiyle Galatasaray'ın devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Nelsson'u da kazanmak bakımından. Böylece savunmanın merkezinde daha dinamik, daha güçlü bir Galatasaray olur. Ne dersin?
Olur, niye olmasın?
Hı.
Yani Nelsson solda da oynasa, Abdülkerim'in oynadığı yerde de olsa o oynar yani.
Evet.
Gerçekten Abdülkerim'in biraz dinlenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yunus Akgün bence çok iyi bir performans sergiliyor. Hiçbir zaman Kerem güzellemesi yapmamak lazım. Kerem Aktürkoğlu inşallah çok başarılı olur Benfica'da. İyi bir giriş yaptı. Devamını getirir ama artık ondan vazgeçmesi lazım insanların. Çünkü Yunus Akgün var ve Yunus Akgün harika oynuyor bence.
Bence de öyle. Yunus bence Kerem'den şu anda çok daha iyi durumda. Çok daha iyi durumda. Orta sahaya da geliyor. Kenarlara da geliyor. Alıyor topu gidiyor. Gol atıyor, gol attırıyor. Yunus şu anda çok iyi, çok formda. Böyle gider inşallah. Üstüne koyarak da gider. Öyle düşünüyorum ben. Çok faydalı oluyor Galatasaray.
Şimdi Galatasaray 2 puan bıraktı ve gerçekten bir prestij kaybına maruz kaldı son Riga beraberliğiyle birlikte ama Avrupa Ligi'nin sıralamada 8. sırada. İlk 8 içerisinde bitirme şansının Beşiktaş'a ve Fenerbahçe'ye göre çok yüksek olduğunu düşünüyorum ki Tottenham İstanbul'a gelecek. Ben Tottenham'ı da Galatasaray'ın coşkuyla yenebileceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'nin işi daha zor. Beşiktaş'ın işi çok daha zor. Fenerbahçe iç saha maçlarında Manchester United'la Athletic Bilbao ile oynayacak. Kolay değil. Manchester belki çok formsuz ve Premier Lig'de de kötü gidiyor ama Athletic Bilbao çok rekabetçi bir takım. Yani ben puan vereceklerini sanmıyorum. Beşiktaş Lyon deplasmanına gidiyor. Zor bir deplasman Lyon formda. Dolayısıyla Galatasaray'ın ilk 8 içerisinde Avrupa Ligi'ni bitirip bir sonraki aşamaya doğrudan çıkma ihtimali en yüksek takım olduğunu düşünüyorum. Hala Avrupa Ligi'ndeki Türk takımları arasında ne dersin?
Şu anda öyle gözüküyor ama Galatasaray her maçını ayrı ayrı düşünmek zorunda. Yani şu maç kolaydır, bu maç zordur diye değil.
Evet.
Hepsini zor olarak düşünmeli ve öyle çıkmalı. İşte en son Estonya maçında gördük, Letonya maçında gördük. Galatasaray nasılsa yürüyerek de alırım bu maçı dedi. Alamadı. 2-0'dan sonra iki tane gol yedi. İkisi de sağ taraftan geldi. Yani büyük bir hayal kırıklığıydı. Hem Kasımpaşa maçı hem Estonya'daki maç, Rigas maçı.
Evet. Hı hı.
Galatasaray hakkında böyle yorumlar yapmamıza sebep oluyor. Umarım yarınki maçta bizleri sevindirir, iyi bir sonuç alır.
Evet. Bu arada İngiltere'den Kadir Uygaç yazıyor. İngiltere'ye selamlar Kadir Bey. John Arias ismi bugün Fotomaç gazetesinde yazıldı. John Arias yaz döneminde gerçekten Galatasaray'ın transferini istediği oyunculardan bir tanesiydi ama koşullar oluşmadı. Devre arasında Ziyech'in durumuna göre Galatasaray bir kanat transferi, bir hücum oyuncusu alabilir. Ziyech de artık son şanslarını kullanıyor. Eğer Takımla birlikte antrenmanlara başladı biliyorsunuz hafta içerisinde. Eğer konsantre olursa, süreklilik sağlarsa, oynamak istiyorsa, Galatasaray'a yardımcı olmak istiyorsa Ziyech'le devam edilir. Ama Ziyech bu haliyle değişmiyorsa bu kötü görüntüsü Ocak'ta mutlaka gönderilecek bir şekilde koşulları oluşturuluyor. Bu durumda Galatasaray bir hücum oyuncusu alabilir. John Arias iyi bir oyuncu ama Ocak için hala Galatasaray'ın gündeminde mi? Bunu sorgulamak lazım. Şu an itibariyle ben böyle bir bilgiye sahip değilim. İyi akşamlar abi. Mertens yerine Yusuf Demir denenmeli. Belki Yunus etkisi yapar diyor. Evet, Yusuf biraz daha şans verilmeli. Yusuf'un özgüven kazanması lazım. Çok özgüvensiz oynuyor. O da maç eksikliğinden kaynaklanıyor. Birazcık daha özgüvenli oynarsa Yusuf bence daha çok maç olur, oynarsa, süre bulursa daha iyi olacak. Bu arada Jose Mourinho ile ilgili bir haber çıktı dün İngiltere'de Football Insider isimli bir internet sitesinde. Buna göre Everton'ın yeni sahipleri Amerika Birleşik Devletleri bir sermaye grubu alıyor Everton'ı. Onlar mevcut teknik direktörü gönderecekler. Çünkü kötü bir başlangıç yaptı Everton. Ve Jose Mourinho'yu düşünüyorlarmış. Bu grup aynı zamanda Roma kulübünün de büyük hissedarı konumunda. Yani Jose Mourinho'yu oradan tanıyorlar. Gerçi göndermişlerdi Jose Mourinho'yu daha sözleşmesi bitmeden. Ama gerçekten Everton'a Jose Mourinho'yu istediklerini düşünüyorum ben. Çünkü bu konuda somut bir bilgi edindim. Bugün doğrulattım. Bu haberin doğru olduğunu söylüyorlar. Tabii Mourinho Fenerbahçe'yi bırakır gider mi bilmiyorum. Bana göre gider. Çünkü Premier Lig'de olmak, eski takımlarına özellikle de Chelsea'ye karşı meydan okumak onun istediği, arzuladığı şeylerden bir tanesi. Üstelik bakmayın mutluyum, işte Fenerbahçe'de başarılı olacağım. Real Madrid'de şampiyon olmakla İspanya'da, Fenerbahçe'de, Türkiye'de şampiyon olmak aynı şey gibi sözler ediyor olsa da satır aralarında Türkiye'deki futbol yapısına alışamadığını, gördüklerine çok şaşırdığını ama işte her şeyi olduğu gibi kabul etmek zorunda kaldığını söylüyor. Bu bir memnuniyetsizlik ifadesidir bence. Eğer Fenerbahçe'de bir teknik direktör değişikliği olursa ki ben İsmail Kartal'a bekle dediklerini de biliyorum. Buna inanıyorum böyle dediklerine. Ben böyle bir değişiklik olursa şaşırmayacağım. Baba, var mı bir yorumun?
Yok, şu anda o konuda bir bilgim yok. Ya senin yorumuna katılırım ben.
Evet. Babam Bülent Kaya haklı olarak Barış'ı eleştiriyor. Barış da eleştiriye açık. Çünkü son noktalarda, final noktalarında doğru işler yapmıyor ama baba senin söylediğin bir önceki yayında önemli bir şey vardı. Barış çok koşuyor, mücadele ediyor. Eğer gece hayatı olsaydı, kendine bakmıyor olsaydı bu kadar çok koşamazdı. Defansa yardım.
Evet, evet, evet.
O gerçeği de unutmayalım. Evet. Dolayısıyla Barış'ın düzelmesini umacağız. Son noktalarda daha kolektif, daha akılcı, daha tamamlayıcı olmalı. Olursa kendisi kazanır, Galatasaray kazanır. Barış önemli bir oyuncu bence. Mertens Sara'nın yedeği olması lazım. O kadar basit ve Kaan Ayhan'dan da bek olmaz demiş Ayhan. Perviz Kurbanov kaç puan bitirir Avrupa Ligi'nden abi demiş. Yani Galatasaray işte kalan 6 maçından Bence minimum 8 puan çıkartmalı. 4 puanı var zaten. 12 puanla falan ilk 8'in içerisinde yer alır. Benim tahminim bu. Baba, var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok. Şu anda yok.
Maçların ikinci yarısı başladı. Seni de alıkoymayalım maçlardan. Ve 1-1 mi olmuş?
Trabzon 1-1 olmuş.
Ha, beraberliği bulmuş Trabzonspor.
Evet.
Hepinize teşekkür ederim desteklediğiniz için ve mesajlarınızdan dolayı. Bu arada Osimhen'in maskelerinin maç günü stadyumdaki store'dan satılması, Galatasaray satış mağazasından satılması yasaklanmış kurallara göre ama Osimhen'in maskelerini hafta içerisinde Galatasaray'ın satış mağazalarından alabilirler. Osimhen maskeleriyle de maça gelen çok sayıda taraftar var. Bu da ilginç bir görüntü. Biliyorsun buna benzer maddelerin sahaya sokulması yasak ama sonuç itibariyle özel bir şey. Sahada kullanılmasına izin veriliyorsa tribünde de olmasında bir mahsur yok. Ben yarın Osimhen'in oynama ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum ama sabahki testten sonra durumuna karar verilecek. Eğer iyi hissederse oynayabilir Osimhen. Son bilgi bu. Baba, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar dilerim. Mutlu hafta sonları. Yarınki gelişmelerle tekrar birlikte olacağız. Beğeni yaptığınız için, takip ettiğiniz için bir kez daha teşekkür ederim. Ayrı ayrı mesajlarınızdan dolayı Hüseyin Beşbaş çok teşekkür ederim. Bakalım yarınki Alanyaspor maçında neler olacak? Sabah yayında olacağız. Maçtan sonra da babamla maçı değerlendirmek için tekrar bir araya geleceğiz. Sizleri de bekliyoruz. Baba tekrar hoşça kal. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.